Bak Osimhen'in gole. Nasıl bakacağım ben Osimhen'in gole? Ne yazsam çıkar? Biri bana kanka Clash gelir misin? Clash ne kanka ya? Saat kaçta Clash? Aa, Clash şu an mı? Lan Clash girek mi hata?
Şu an West'te mi?
Bilmiyorum ki.
West'te var şu an.
Ha, 34 dakika Clash.
TR'deki bitmiş olması lazım.
Yok ya.
Kanka yine Talya yap anlayacaklar. <laughs> İzleyicilerimle Clash.
Bu ne? Tas sen misin Tas? Tas sen misin? Abi Allah belanı versin Osimhen ya.
Osimhen, oh, on a cru qu'il allait tomber. Oh, mais c'est pas possible! Mais ce joueur est extraordinaire!
Oğlum o zıplama ne kanka? <laughs> Adam oğlum o zıplama ne? Millet kafa topuna o kadar yükselmiyor. Pardon arkadaşlar, videoyu bölüyorum ama söylemezsem like atmıyorsunuz. Bir like atarsanız sevinirim. Bir de olabildiğince her gün Kick'te yayındayım. Açıklamada var link. İyi seyirler hepinize. Ha, yorum yapın bir de. Eksik kal kanka, bir şeyi de görmemiş ol yani. Bu tür bir şey. Aha lan! Lan!
Lan.
Oğlum adam lan!
Kanka darbe yiyoruz. <laughs>
Niye banladı Taliyah'ı?
Ya oğlum ne yapacağım?
Sen gördün mü bunu?
Al kanka.
Oo! Kanka yo yo hayır, adam jungle otofil geldi büyük ihtimalle, şey yapıyor anladın mı? Dodge'latmaya çalışıyor. Go. Pikle normal pikle, kendi dodge'layacak. Takım arkadaşından yedik darbeyi de beyler dodge'lar adam ya. %90 dodge'layacaktır yani. Böyleleri dodge'luyor. Dodge'lamazsa da güler geçeriz, ne yapacağız yani. Maç Bugün şanssız günümüzde miyiz acaba ata?
Eee.
Kanka tezgah.
Aha.
Ghost bastı bu. Belliydi ya. Ha siktir ya. Minyonlara yetişeyim mi? Gerçi sığınak botu var, yetiştim. Okey. Q'm yok ama. Yapmıyor adam. Proxy. Ghost'u da yok. Salan Q'su da yok şimdi. E açtı bu. Oğlum ne oluyor lan? Teemo solo kill attı. Az Zeki gördük. Daha dönüyor senin ormana.
Kanka sıç.
Ben bunu dive deneyeceğim bu arada. Eğer W açmadıysa ki bence açmamıştır. Kanka ben çok fena fail geliyor topta ya. İkimize de gitti.
Kanka hayat bitti ya.
Ben bunu denemek zorundayım. Güzel. Teemo ölmüş. Teemo nasıl ölüyor? Nasıl gank yiyor? Ne mal adam ya. Gördük bir de ha. Göre göre yedi. Ben dedim şimdi.
Evet. Belki Red'imi almamıştır ya.
Almış oğlum, gördük adamı. Red vardı üstünde.
Ha.
Bilerek atmadım da beyler. Aa, proxy yap. Sana o proxy yaptırmayacağım. Yani kötü mü acaba? Değil gibi ya. Değil değil.
Aha Teemo.
Ne oluyor oğlum? Öldü.
Kanka Kalista, Lethality Kalista.
Aa. E. O base. Aa, ben base atamıyorum. Nami bana bakar mı sence?
Salak minyonu attı bir daha ama yine de tutturdum yani. Bura freeze mi? Aynen. Tiamat alayım bitti kanka, ben açtım oyunu. Birazdan openlarım bunları. Oğlum aslında şey yapabilirim. Full freeze atabilirim ama takım geride ya. Bu salak farmlasın. Biz 6 void grab oynayalım ata. Hiçbir şey yapamazlar vallahi, ben çok güçlüyüm. Bir de karşı mid kontrol mage değil oğlum.
Emin misin?
Hiçbir şey yok yani. Sadece Zeke CC basacağım W. Onun dışında bir şey yok. Viego'yu teklerim.
Geldim.
Bak şimdi o proxy'ye de gidemeyecek. Ben bu wave'i diğer wave'i iteceğim. Öldü yine Singed. Aa, Ghost basacak. Tam basamadan öldü kanka. Ama ultim yok benim, öyle bir sıkıntı var. Ulti atmasam Ghost basıp kaçardı.
Aldım aldım.
Aa geliyorum.
Kanka.
Geliyorum, devam et. Baby'm de iyi. Mal amına. Aldı mı?
Aa, Smite'ı aldım. Smite'ı kaçırdı, vur.
Tamam ya bunlar.
Kanka karşımda Smite atamıyor.
<laughs>
<laughs> Kefaret çıkıyor bu ilk item. Petli'ye bak.
Dog.
Adam zevkle kastı item bak ya.
Dün bir tane öyle oyun kaybettim. Karşımdaki Shen.
Sende kasılır da zevkle beklemiyordum ilk item.
Ne zaman altısın?
Şimdi
Karamühür alsan iyi olur bu oyun aslında. Singed koşup ölecek, başka çaresi yok. Birazdan ama niye yapmıyorum bilmiyorum.
sıkıntıdayız ya. Kalista çok güçlü.
Ultim gelsin, ben bunu dive'leyeceğim, wave stackleyeceğim.
Mid de kesiyor amına.
Mid şey hiç solo ölmedi değil mi?
Yok yok. <laughs>
Zac nerede?
Botsa.
%100 mü?
Evet.
Nami nerede?
Botsa. Top ormanına girsin.
Ben base atacağım. Seni yerler gibi.
Bak Zac botsa.
Benim Hydra bitti. Fena güçlüyüm. Base TP atacağım ondan sonra. Aslında sen gir, ben base TP atayım kanka.
Ya en azından bir Gromp olması lazım bence. Bana öyle bir vibe verdi.
Aa minyona atılmıyor daha TP. Kanka chat'e bir şey yazmışsınız. Okuyamadım beyler. Birazdan bakarım, focus oynuyoruz da. Proxy Proxy deneyecek de. <sighs> Allah çarpsın. Kanka nereden bastı ya? Nereden bastı iyi? Uçtum ama oldu proxy'ledi beni uç. Da çok damage yok gibi, yapamıyor gibi. Öldü. 100 gold için ulti atınca üzülüyorum valla. Büyük minyon.
Bu bizim ilk ciddi ve challenger kasışımız değil mi?
Benim hayatımda ilk defa challenger olacağım dediğim şu. Kesin olacağım dedim. Hani kanka olmazsam gerçek hayatta 0-1 gideceğim. Anladın mı?
Anladım kanka. Altı kurtçuk alamayacağız. Tempom yok altı kurtça.
Niye? Ben vermem ki.
Yok kanka.
Bana ne oğlum? Çıkarım oyundan almazsın. Adam bu arada bota gidiyor şimdi. Kanka adamı camp'i yok, saldı. Ben burayı proxyleyeceğim. Singed, kanka Singed'ı kesebilirsin burada. Yürüyecek, ultisi yok, ghost'u yok. Direkt önüne çıkacak. Bak şuraya yürü.
Bence al.
Singed'ı...
Kanka Kalista gelecek almazsak şimdi. Bot kulesi gitmiş.
Tamam o zaman doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Al geliyorum. Sağlalım wave'i. Zaten gitmedi proxy'ye. Yetişemedi. Lan Aldım. Lan bunu da sen mi attın smite'ı?
<laughs> Oğlum heyecanlandım ya.
<laughs> Aynen.
5 kafi bence ya, 5 kurt.
İyi be. <laughs> Neyse base. Oğlum. Aa, bu adam çok... Aha. Kalista midde.
Kalista'da zırh botu var, onu unutma.
Bana acil tempo lazım. Oğlum o Kalista Q mızrak tek atacak ha. Tamam ben split yapacağım kanka ya. Pyke'la biz bunu dive'liyoruz da Pyke 100 gold falan bu adam. Değer mi kanka?
Ulti atayım.
Yok oğlum 100 gold adam. Adam 100 gold veriyor. Ulti atmam ben buna falan. Saklayacağım fight'a. Da herkes değil mi? Ben bir wave daha iteyim. Ben bota geçeyim mi? Daha 1,5 dakika var aslında, geçebilirim. Aynen alamet de çıkıyor. TP geliyor benim alamete. Ninja tabi alıyorum ben direkt. Bir de omurga kıran alıyorum. Abi ben full split atacağım kanka. Full split atacağım, beni tutamazlar. Bak bana benim şey olduğum, güçlü olduğum senaryodaki güçlü şu üçü gelse, bot lane dışında üçü gelse beni kesemezler. Ya çıkarım ya keserim. Yani çok kolay da çıkarım gibi duruyor. Zeke baksana. Damage yok Zeke'in.
Kalista yok. Abi Viego'yu kesersin.
Bu ne kanka? Öldü kanka.
Flash
Flash, ulti. Ultisi.
bilmiyor. Ultisi yok. O kadar fight attık ama.
Aa, kaçtı kanka çok hızlı. Flash'ımı harcamak istemedim buna ya. Bu arada.
Shutdown'u Kalista'ya vermezsin.
TP'si yoksa zaten aldım kuleyi de. Ben var ya bir tane flash atacağım Kalista'ya. Yanında Nami var bir de, koruyamazdı onu. TP atmış bu.
Dive yiyoruz.
Ben mid'e bakıyorum. Bakıyorum.
Dive yiyoruz.
Oo çok troll orası. Oo oyunu kazandığımız yer Teemo kapıyor. Kazandık oyunu. Geldim. Aynen Teemo'ya bak.
Teemo nereye kapıyor kanka?
Kapadı kanka Teemo.
<laughs> Ne kapı?
Bu kadar mıyız? Bu kadar kanka benden.
Burayı winlemiyoruz mu ya?
Sanki dive'larız bile bunlar. Kuleye alalım çıkacaklar. Al abi.
Yok yok bence. Alalım.
Aldım aldım ama. Ya öldü. Ezik ya kanka bunlar. Valla.
Kefaret basışı gördün mü sen?
<laughs> Gördüm.
<laughs>
Ben bu arada Kalista'yı teklerim. Senin ultin de var. Hiçbir şey yapamazlar. Adamların şu an yapması gereken şey ejder bırakıp alamet almak. Umarım öyle bir şey yapmazlar. İkisini de alırız. Zekno Redemption. Büyük iyile.
Bence <laughs> önemli yaparız. Hadi başlayalım kanka, Zek geliyor.
Oo. Ama Kalista'nın bir olayı yok ha Q dışında.
Kanka bir
Kapıyorum ben buradan. Oğlum bunu Smite'da gerekirse... Tamam geldim. Ulti atacak kanka.
kes bunu.
Ulti atarsın. At ulti.
Attım attım. Redemption yok değil mi?
Yok. Tamam. At, arkana bak.
Lan lan lan. Lan.
<laughs> Kanka Riley'si var, dikkat et. Abi Teemo.
Ejder'e vursak bence, ejder buraya. Kanka ölüyoruz ölüyoruz.
Oğlum nasıl ölüyorsunuz 0-6 adam nasıl kesiyorsun? Teemo ölüyor kanka dur.
Kanka gir.
Kanka. <laughs> Teemo solo kesti amına. <laughs> Flash'ım boşa gitti.
Ne? <laughs> Teemo Kalista'yı mı
Teemo solo kesti. <laughs> Yemin ederim solo kesti. Alamet.
Geliyorum. Ama smite'ım yok kanka ya.
Ya oğlum adamların hiçbir şey yok. Alırız. Teemo ama botta kanka.
Eritir miyiz? Bence eritemeyiz. Ama girelim istiyorsan.
Ben bu pusalım mı? Aa.
Yok yok.
Oğlum niye lan? Buradan Nami Vision alacak şimdi. Bak Nami gelecek. Vision'a gelsen. Nami'ye Nami'ye. Bunu ölmez bu. Yakalandık kanka. Teemo'ya bak Allah için.
Kanka dur. Aha. Ah be. Aha.
Kesti oğlum.
<laughs> Kaybediyor.
<laughs> Alamet alamet. Bota gidecekler. Birisi bota gider şimdi. Gitmiyorlar mı?
Vur vur vur.
Öldü bu.
Abi Pyke bir boka yaram.
Gelmeyin. Oğlum gelmeyin içime. Amına sizin. Kanka. Öldüm ya. Shutdown verdim. Ölmüyorum. Kanka geri zekalı olan kim o benim yanıma gelip veren otoyu?
Kanka Pyke bir bok. Tristana da Pyke bir boka yaramıyor. Bir de TY yazıyor. Teemo da golem aldı.
My bad ya.
<laughs>
Ben shutdown verdim Kalista'ya da bence bir şey yapamaz bu oyun Kalista ya. Ne yapacak? Singed kasıyor kanka. O sıkıntı yaratır bize. Pyke bir şey yapıyor midde. Ben bota gidiyorum. Ben bir daha da gelmem teamfight'a falan. Böyle 5v5 dışı. Teemo yokken gelmeyeceğim. Teemo taşıyor bizi. Öldü mü salak? Nasıl ölüyor? Flashları yok, bir şeyleri yok. Çok hızlı ya.
R var. Uzatalım ya, sorun değil hiç.
Aha mantar yedi.
Yengeci almak istiyorum.
Tamam al yengecini sen. Ben botu devam ediyorum. Alameti hala alabiliriz ya bu arada. Bana bakacaklar bence botta.
Yok ya. Alamet çıkmaz.
Ben fena istiyorum o alameti. Ben buna bayağı vuruyorum. Daha şu an 3 kişiyi kesemem.
Adam ruh gömleği çıkıyor.
Aa geldi Viego. Teemo mantarıyla öldürürüm ben bence Viego'yu. Bak Cannon Wave geliyor. Bu Cannon Wave'de clearlayamayacak Wave'i kanka. Ben kuleyi alacağım. Olay bu da.
Teemo'yu izle, Teemo'yu.
Kaçıyor. Nami ultisi yok. Go çok iyi. Aha.
1-2 oto çık.
Ben kuleyi alıyorum. Adam öldüremiyor. Sikeyim.
Aha bir asist.
Aldım. <gasps> Oğlum niye bu kadar erken gitti kule şeyleri? Değiştirdiler mi onu? Normalde etkisi sürüyor ya minyonların. Direkt gitti.
Yok lan, daha var diye biliyorum. Teemo. Kanka ölme. Ejder. Kanka ölme.
Kule boşa kaldı ya. Yani Dead Dance mi? Kararımı aldım ya ben. Atop'ta. Oğlum bir hook tuttur bir şey yap lan. Ne mal adam ya.
Oh. <laughs>
<laughs> Gördüm oğlum ne salak adam o ya.
E salıyoruz mu bunu?
Yo neyi salıyoruz? Geldi. Oğlum adamlar salıyor biz değil ha. Bir şey değil mi? Kalista'nın feed olmasının sebebi bizim botun mal olması. Taşıyamaz Kalista bu oyunu. Yemin ederim Diamond'daki oyunlar daha zordu. Bak yemin ederim 1000 kat falan daha iyi oynuyorlar.
Kanka ölüyoruz.
Kanka ben bottan yarayacağım. Cannon Wave geliyor. Allah için bekleyin biraz. Bak her Cannon Wave geldiğinde ben kulelere vuruyorum bayağı.
Yar oğlum.
Bu it eşek. Ama aldım kuleyi. Devam edeceğim de eritiyor kanka. Şey yavaş yavaş osura osura.
Aha neş neş neş. Yar. Yok lan ne neş am.
Bana mı geliyor lan bunlar? Kaçanzi. Oğlum nereye attım ultiyi? Çok kötü oynadım kanka, ben ultim yok. Benim Ninja tabii fena boş oldu. Bendeler bu arada.
Kanka hepsi midam.
Viego no flash. Q'm geldi Evet ya.
Kanka çok zor. Biz sıçtık.
Bot kule yarı can ama. Next'te inhibitor açıyorum. Ne oluyor midde? Tristana yine bir şeyler oluyor. Aa mid. Ultin var mı? Yok. Ama tamam abla.
Ultimons. Aha Kalista.
Aa Nash Nash. Ölme Teemo.
Kanka adam kalmadı.
Abi Teemo öldü. Bot da yarıyor bu arada.
Ölür mü acaba?
Öldü. Aa Pyke Viego'ya na kanka Pyke eşek falan mı? Viego oraya pingliyor bir de.
<laughs> Viego.
Tamam ben bottayım. Ben bottayım. Botini açabilirim.
Ejderler. Ejderler bizde. Late'i biz kazanıyoruz.
Tamam. Sen çok güçlü olmuşsun zaten. Sen en iyisini yap. Hiç gitme. Power farm at. En kötü ihtimalle senin ultin benim split'im biliriz biz. Bak Singed benim karşıma gelmiyor ya, dünyanın en iyi şeyi. Singed şey Viego falan gelirse duramaz bana. Ama şu an bizim mid push veya Nash side'ında oynamamız lazım. Hani adamlar bana gelirse ben geri çıkayım, siz Nash'e koşun. Kanka oyunu kazandık burada ya herhalde. Ama base attı Singed. Bu beni tutamayacak diye. 3 kişi bende de. Ben mid'e bakıyorum.
Gelmiyorlar.
Singed gelmiyorsa bitti oyun bu arada. Bak bekle şimdi. Cannon Wave hiçbir şey yapamazlar bana. Fight ama fight. Adamlar fight bakacak. Başka şansı yok. Şu an ben bu kuleyi... Allah kanka ultiye W verdim 16 level'da. Bitti kanka oyun. Nash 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 Nash. Ata koş Nash'e. Geliyorlar, çıktım, ölmeyeceğim de.
R'ye basayım mı?
Aha.
Bastım R'ye ya.
İyi yaptın. Bitti oyun. Oyun bitti oyun. Go gir öl işlerine gerekirse. Ya da ölmene gerek var mı? Yok gibi. Çünkü bitmedi kanka. Wave'i clearladı o çocuğun zehri. Attı mı?
Ha, bu Pyke attı attı.
Yo atmamış.
Şey Zek attı. Zek attı evet. Hasarı görüyor musun o ya? Aha bitir bitir Kalista gel.
Kanka ölüyorum. Adama vursam adam ölecek, ben ölmeyeceğim. Keşke totem atsaydım.
Ultinden mi?
Cık, süresi bitti ultinin. Bir de şey var, ağır yarası var ya. Çok az heal'lıyor.
Okey okey. Yok şu an kazandık ya zaten.
Aynen bitti oyun. Dance lazım bana.
Biz bu ejderi salsak mı acaba?
Niye oğlum? 15 saniye TP atarım. Ama ben doğmadım daha. Hadi ata.
Kanka.
Oyun troll oldu biraz.
Zek
TP mi atsaydım?
Tristana'yı görüyor musun?
İnsan değiller bu arada. Kanka şöyle bir problem var şu an.
Totem gördüler seni. Ha bitirecekler mi onlar?
Tamam base atsınlar. Base atsınlar. Base attırıyorum şu an onlara.
Kalista atmıyor. 3 kişiler büyük ihtimal. Nami attı.
Nami'yi bozsun.
Nami at.
Tamam.
2 kişiler 2 kişiler.
Tamam okeyim ben.
Nami atmadı. Singed Viego okey.
<clears throat> Güzel. Sadece seni onunladım. Diğer hepsi geri zekalı. <laughs> Reportlasana Teemo'yu. <laughs> Neyden reportlayacağız? Rahatsız edici söylem. Başka ne? Ney bu? Bu kadar. Beyler İngilizcem bu kadar.